Al bakalım dostum kedi, sana omlet yaptım. Yer misin? Kahvaltı zamanı. Hadi bakalım gel. Nyam nyam nyam. Hmm, Ben de sana kedili kurabiye yaptım dostum gibi. Al bakalım, bunu da sen ye. Çok teşekkür ederim. Çok güzel kokuyor. Oh, mis gibi. Bir de sana hediyem var gibi. Bakalım kutunun içinden ne çıkacak? Bak, burada ne var? Sana bir ekmek kızartma makinesi aldım. Aa, çok güzelmiş. Bayıldım hediyene. Bak, mutfağıma da çok yakıştı. Bununla da ekmek kızartalım. Hemen çalıştırıyorum. Hop, ekmekler hazır. Hadi bakalım sofraya geçelim. Otur bakalım masaya. İşte böyle. Omletini de al bakalım. Afiyetle ye. Nyam nyam nyam. Çok harika. Sen de benim kurabiyemden tatmak ister misin? Hmm, çok güzel. Bayıldım. Sonra tarifini senden alırım dostum kedi. Olur. Hadi bakalım. Şimdi uyku vakti. Dostum kedicik. Uyu bakalım mışıl mışıl. İşte böyle. Arkadaşlar, ben gibi size omlet yapmaya devam edebilirim. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Ve kedim ile beraber size güzel tariflerimiz var. Hoşça kalın.